Haftanın şakazedesi meşhur yoğurtçu Yaşar Usta.
Ben nasıl böyle tanındım, nasıl ettim ben bile şaşırdım.
Ama şapkayı değiş ya.
Test oldu. Allah Allah, Allah Allah ya. Böyle şey olur mu arkadaş? Ya şu ana kadar çekemedim.
Çekemedik de.
Herkes tanıyor bizi ya. Ben bu kadar böyle tanımış insan mıyım ya?
Ya sana teklif gerek bakalım.
Allah Allah.
Ya adama baksana.
Ben olmaz yok yani. Ben nasıl böyle tanındım, nasıl ettim ben bile şaşırdım.
Ama şapkayı.
Test oldu.
Görünce
Tabii. Tabii. Sağ olun, teşekkür ederim. Yani tabii tabii ya vallahi.
oturabilir miyim? Gerçekten çok inanamadım sizi görünce.
Sağ olun, teşekkür ederim yani. Aa, olmaz böyle ya. Ya sen tanıyorsunuz yani değil mi?
Evet.
Allah Allah. Ya bir dakika ya, bir dakika. Şimdi ben kalpler çalışamıyor yani. Şu anda inanır mısınız yani?
Ben de çok şaşırdım.
Kendimi...
İlk defa böyle ekranda gördüğümüz bir insanı görmek çok şaşırtıyor insanı.
Allah Allah, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ben şu ana kadar hiç bende böyle bir şey olmadı. Yani bir gözümde bir ateşler başladı. Yani af buyurun. Hani sizden sonra bana kaç kişi imza, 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 imza. Yani şaşırdım, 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 şaşırdım.
Evet, lütfen ben de istiyorum lütfen.
Atamıyorum imza, kalemden gitmiyor bir türlü. Öfle, öfle ya. Heyecanlandım, ne yapacağımı şaşırdım ya.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Tabii, tabii, tabii. İnanır mısınız?
Çok
İnanır mısınız?
tekrar görecek miyiz sizi?
Tabii, tabii, ne demek yani, ben bu anda inanır mısın? Yokum, uçtum, gittim yani.
Çok güzel, çok keyif aldım.
Tabii, tabii, tabii.
Çok memnun oldum. Çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Ay, ay. Yaşa.
Bir imza alabilir miyim?
Ama kalemim yok şu anda. Eyvah.
Kalem.
Oo, sağ ol.
Merhaba Yaşar abi. Nasılsınız?
Merhaba abim, Öpeyim abi be.
Sağ olun. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim.
Kim abi?
Sağ olun.
Nasılsınız abi?
Sağ ol.
Hayırdır imza mı topladınız?
Sağ ol.
Ben kalemler burada bir imza verin.
Tabii tabii. Oturun.
Vallahi iyi olur evet.
Kalem var mı? Kağıt var mı?
Kalem yok mu abi?
Tamam.
Elim abi.
Tamam abi.
Benim artık.
Tamam.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ ol. Sağ olun.
Japon kafede sizi görmek ne büyük mutluluk bizim için.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun. Ya.
Hemen bana bir imza eder misiniz?
Tabii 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 tabii. Tabii. Tabii.
Size ne yaptırayım efendim?
Sağ olun.
Size...
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Abi lütfen şu kendi kalemimle şu koluma da bir imza atar mısın?
Tabii.
Servisi bununla yapacağım.
Tabii.
Herkes görsün.
Uçmasın, imzam uçmasın. Yok. Çok.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok merhaba ettiniz.
Çak şöyle.
Hayırlı günler.
Hoş geldin. Ya şu ana kadar çekemedim.
Çekemedik de.
Herkes tanıyor bizi ya. Ben bu kadar böyle tanımış insan mıyım ya?
Ya sana teklif gerek.